Selamlar, ben Turhan. Bugün sizlerle İngilizce düşünme becerisini kazanmak üzerine birazcık konuşma yaptıktan sonra iki yüz yetmişinci saati geçmiş bulunmaktayız dil edinimi sürecinde. iki yüz yetmişinci saatte neler yapıyorum, ne gibi bir anlama oranım var, bunlardan bahsedeceğim. Hocam şimdi öncelikle İngilizce düşünme becerisini kazanmak için, yani bir bebeği düşündüğümüz zaman nasıl dil edinme mekanizması bebek doğduktan sonra ailesinden girdi alarak beyninde dil edinme mekanizması gelişiyorsa, aynen bu mekanizma biz yani ölünceye kadar bizimle gidiyor şimdi. Dil edinimine başlayan yeni arkadaşlardan şunları çok sık duyuyorum. Yani kelime ezberlemesek mi? Hani bazı şeyleri anlayamıyoruz. İlk başlarda zorlanıyoruz anlamakta. İşte izlediğimiz içeriklerden çok çabuk sıkılıyoruz bunun nedeni olarak. Yani şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar aslında. Yani bir çocuk mesela ilk başladığında nasıl hiçbir şey bilmiyor ve yavaş yavaş artık kelime edinmeye başlıyor. Önce basit kelimelerle anne baba gibi ya da acıktım, susadım gibi mesela ilk başlarda bu kelimeleri çıkarıyor değil mi? Yani kendi ihtiyaçlarını söyleyebilecek basit düzeyde mesela kelimeleri ediniyor. Bizde de aynı şekilde şu an mesela ben e, bir yabancı ülkeye gitsem, bir yere gitsem ya basit düzeyde artık konuşabilecek hale geldim diyebilirim. Basit düzeyde kendi e, sıkıntımı, <laughs> derdimi ifade edebilecek hale geldim diyebilirim. Yani şöyle düşünün. Çocuk dile maruz kalarak öğreniyor. Biz mesela kelime ezberleyerek herhangi bir şeye başladığımız zaman, mesela ben e, Türkçe biliyorum ve Türkçe kullanıyorum sürekli değil mi? Yani İngilizce öğrenmek için sürekli kelime ezberlemeye kalksam, sürekli kelime ezberlesem bu sefer kafada İngilizce düşünme becerisi kazanamayacağım. Bunun nedeni de aslında şu olabilir. İngilizce veya Türkçe bunları birbirine bağladığımız zaman, ilk dilimizi her zaman ikinci ya da üçüncü dilimize bağladığımız zaman edinim gerçekleşmiyor ve sadece mesela kendi dilimizde, ana dilimizde düşünüyoruz ve sonradan ona çeviriyoruz. Ya da gramer öğreniyoruz. Öğrendiğimiz grameri he buraya gelecek, does buraya gelecek, işte yaptım buraya gelecek falan filan diye böyle kafamızda sürekli o e, grameri oturtmaya çalıştığımız için bu sefer ne oluyor? Bir anda düşünme becerimiz yavaşlıyor. Yani doğal akış bir İngilizce konuşamıyoruz. Ya oturdum bununla ilgili bir metafor düşündüm. Yani bunu nasıl açıklayabilirim diye daha iyi. E şöyle bir tane fikir geldi kafama. Yani dedim ki bir kütüphane olarak düşünebiliriz beynimizi. Yani beyni bir kütüphane olarak düşünüyorsun ve doğuyorsun. Bir bebek nasıl doğuyorsa doğuyorsun ve beyninde artık ailenden aldığın girdilerle bir dil edinme mekanizması oluşuyor ve senin ana dilin oraya işleniyor. Yani bizde nasıl oldu? Bizde de Türkçe olarak ana dilimiz işlendi ve artık bir beynimizde bir dil edinme mekanizması oraya oturdu. Şimdi biz artık geldik yirmi beş otuz yaşlarına ve yeni bir dil öğrenmek istiyoruz. Yani kaç yaşında olduğumuz da fark etmez. Yani şu an yeni bir dil öğrenmek istiyoruz ve yeni bir artık e, kitaplık koyuyoruz oraya. Çünkü birinci kitaplığımız dolmuş, ikinci bir kitaplık koyacağız ve oraya farklı bir dil edinmeye çalışacağız diye düşünelim. E şimdi İngilizceyi koyduk. Benim mesela bu yaşıma kadar İngilizce edinme sürecinde hani ufak tefek oyunlardan bilgim vardır. Yani Türkçe altyazı izlediğim dizilerden ufak tefek kelimeler veya kalıplar e, bilgim vardır. Ama mesela oturup böyle Türkçe kaynağı oraya bağlarsak, yani bizim kitaplığımızdaki, Türkçe kitaplığımızdaki o kitapları Türkçe edindiğimiz E, kelimeleri, cümleleri kalkıp biz oradan alıp gidip İngilizceye taşırsak işte burada hata yapmış oluyoruz. Bu da tam olarak kelime ezberlemek oluyor. Yani sen beynin İngilizce düşünmek istiyor. Tak açıyor kitabı, önce Türkçesini görüyor. Sonra İngilizceye çeviriyor. Yani sen kelime ezberlediğin zaman tam olarak bunu yapmış oluyorsun. Ya da bir cümleyi, çok fazla cümle ezberlediğin zaman tam olarak bunu yapmış oluyorsun. Yani bu Stephen Krashen'in gerçekten buradaki anlatmak istediği şey bu. Hedef dile maruz kalın. Yani hedef dilde bol bol girdi alın ki siz çıktı verebilin ve İngilizce düşünme becerisi kazanabilin. Yani buradaki verilmek istenen asıl mesaj bu. Biz İngilizce düşünmek için beynimizde mesela o anki duruma göre pat diye kitaplığı açtığımız zaman, sayfayı açtığımız zaman önce direkt önümüze İngilizce çıkması lazım. Yani anladığımız ve bildiğimiz, o edindiğimiz kelimeler çıkması lazım. Yoksa yani sen İngilizce rafını B iki seviyesine gelen bazı arkadaşlar var mesela, konuşamıyorum diye mesela söylüyor. Ya da işte okuyor, şey yapıyor ama böyle yeterince dinlemeye maruz kalmadığı için ya da yeterince okumaya maruz kalmadığı için İngilizce düşünemiyor ve mesela aktif olarak konuşamadığını söylüyor. Ben bunun sebebinin de gerçekten bu olduğunu düşünüyorum. Yani sen bir rafın var ve o rafı sadece İngilizce ile doldurman lazım. Nasıl bizim Türkçe rafımızı edindiğimizi, beynimizdeki o kütüphanedeki dil bölümündeki Türkçe rafını doldurduysak, sadece Türkçe'ye maruz kalarak doldurduysak aynı şekilde İngilizceye maruz kalarak o İngilizce rafımızı, o İngilizce kitaplıklarımızı dolduracağız. İngilizce bir şekilde dolduracağız. Yani olay tamamen bu. Bunun üstüne de İngilizce düşünmeye başlayacağız. Yani mesela arada gelip soranlar oluyor hala, hani kelime ezberlemeye devam edeyim mi? Ya işte bazı kelimelerde çok fazla zorlanıyorum, işte sürekli görüyorum ama anlayamıyorum. Ya bunun da sebebi şu arkadaşlar. Şimdi siz yani yeni bir dilde kendinizde şöyle düşünün. Yani çocuk gibisiniz. Yeni bir dilde çocuk gibisiniz. Yani önce belirli başlı somut kelimeleri öğreneceğiz. Ardından belirli başlı kolay kelimeleri, bariz bir şey istenilen, verilen şeyleri öğreneceğiz. Daha sonrasında yavaş yavaş da zor kelimeleri ve böyle daha soyut, daha böyle spesifik değişik kelimeleri öğrenmeye başlayacağız. Yani burada her zaman dilde kendinizi yeni bir dilde çocuk gibi hissedebilirsiniz. Yani siz çocuksunuz ve önce bariz ve belirgin şeyleri ediniyorsunuz. Daha sonrasında çocuk nasıl büyüdükçe, daha çok girdi aldıkça, kitap okumaya başladıkça, bir şeyler izlemeye başladıkça daha çok girdi alıyor. Aynı o şekilde siz de girdi alacaksınız. Ama siz tabii ki bunu çocuktan daha e, çabuk yapacaksınız. Çünkü çocuk çocuğun hani belirli bir kapasitesi var. Senin şu an e, ondan çok çok yüksek bir kapasiten var. Sen de bu aşama daha hızlı olacak. Biraz daha hızlı gelişeceksin. Çocuk kadar yavaş olmayacaksın ama yine de bunun bir süreci var. Bunun bir sırası var. Bu sırayı bozmayacaksın yani. Sen atıyorum daha belirli ufak tefek bariz şeyleri edinmeden hani atlayıp ya ben şu kelimeyi bilemiyorum, bu kelimeyi bilemiyorum. Bunlara takılmayacaksın. Oturup içeriğe maruz kalacaksın. İngilizce bir şekilde İngilizce içeriği. Benim öğrendiğim dil İngilizce. İngilizceye ne yapacağım? İngilizce bir şekilde öğreneceğim abi. Başka bir e, işte Türkçeyi sokmayacağım ya da Almanca biliyorsam Almanca sokmayacağım araya. O kelimeleri birbirine bağlamayacağım. O cümle kalıplarını birbirine bağlamayacağım. Ha şöyle yapabilirsin. Mesela e, dizi izliyorsun ve hikayenin akışını belirli bir noktaya geldin. Önemli bir yer ve anlamadın, izledin, anlamadın mesela o kısmı. Kendi dilinde bak. O kısmın ne olduğunu tamamına bak, izle.
Mesela o kısım kaç dakika sürdü? beş dakika sürdü. O kısmı izle mesela ya da bir iki dakika sürdü. Otur izle. Ardından geri dön. İngilizce bir şekilde tekrar o kısma maruz kal ve İngilizce bir şekilde orayı oturtmaya çalışsın beynin. Yani or- oradaki e, edineceğin kelimeleri de Türkçe anladıktan sonra ha deyip geçme. Tekrardan başa al. Anlamadım mesela o kısmı ve kilit bir yer yani. Oranı anlaman gerekiyor ki çünkü hikayenin akışı ona göre devam edecek. Ya da üç beş bölümlük bir seri geldi, sonuçlandı. Sonucu anlamadın. O kısmı mesela Türkçe altyazıya çevir. İngilizce bir şekilde Türkçe altyazıda İngilizce sesli, Türkçe altyazılı bir şekilde tekrar izle. Sonrasında geri gel ve tekrardan İngilizce bir şekilde orayı izle ve bitir geç. Yani burada bizim İngilizce düşünme becerimizi kazanmamız için gerçekten bol bol girdi almamız gerekiyor. Öncelikle dili anlayabileceğiz. Belirli bir seviye anlayabileceğiz. Ondan sonra belirli bir seviyeye geldiğimiz zaman çıktılar vermeye başlayacağız bol bol. Sonrasında da artık profesyonel, yani hangi konu olursa olsun, yani Türkçe ana dilimize yakın bir şekilde e, o dili anlayabilir hale gelmiş olacağız bu girdi almaların sonucunda. Okuyarak ve dinleyerek. Şu anda benim yaptığım dinleyerek. Başlarda özellikle e, belirli bir süreye gelinceye kadar dinlemeye çalışıyorum. iki yüz yetmişinci saati geçtiğimizde de e, şu anda How I Met Your Mother dizisini de bitirdik. E, şükürler olsun diyelim. E, gayet güzel bir diziydi. O da e, bana özellikle son bitirirken artık yani sabit bir şekilde yüzde doksan oranında olayları, konuları anladım. Anlayamadığım şeyler de arkadaşlar bizim nasıl kendi dilimizde, yani kendi önceden izlediğimiz dizilerimizden veya hayata dair bir şeylerden e, esprilerimiz varsa, yani bizim Türk kültürüne dair esprilerimiz varsa onların kendi kültürlerinde, kendi dizilerinden, kendi e, önceden yaşamış olduğu olaylardan bir takım espriler yapıyor. Bazen bunları kaçırabiliyoruz. Bunları mesela ufak ufak böyle anlar hale geldim. Bazen bir isim geçiyor, bir, bir olay geçiyor. Ha diyorum bunlar kendi aralarında bir espri mesela. Ha orayı mesela anlamıyorsun ama önemli değil. Yani illa anlamana gerek yok. Ben ama şu anda hikayenin akışını yüzde doksan oranında artık böyle götürebildiğimi, yer yer yüzde seksen yetmişlere düşse de anlayamadığım yerler olsa da artık belirli kelimeleri edindiğim için beynim olayları çözebiliyor. Olayın akışı A noktasından B noktasına gidiyorsa bu akışı rahat bir şekilde takip edebilir hale geldim. O yüzden e, güzel gidiyoruz. Dilde de mesela e, belirgin edindiğim kelimeler var. Hani onları görünce artık direkt anlıyorum ya da böyle direkt e, oraları okumadan sadece karakterlerin mimiğini takip ederek diziye devam etmeye çalışıyorum. Ufak tefek kalıplar ya da kelimeler geldiği zaman ya da karakterler arası tepkiler geldiği zaman. E, güzel bir şekilde ilerliyoruz. E, şu anda e, diğer taraftan e, Modern Family'ye devam ediyorum. Amazon Prime e, üyeliğim var bu arada. Çok pahalı bir üyelik değil. Tavsiye ederim. Alabilirsiniz. Amazon Prime'da da güzel içerikler var. Bir yandan oradan böyle bilim kurgu tadında e, bir şeyler de kovalıyorum. İşte geçen mesela Vox Machina e, diye bir tane animasyon çizgi film buldum. Ona başladım. Ufak tefek onu da götürüyorum bir yandan. E, şu anlık iyi gidiyoruz. Gayet güzel. Haftaya üç yüz saat videosu var. Genel olarak üç yüz saatte genel bir değerlendirme yaparız. Ne aşamaya geldik, nasıl gidiyoruz, edindiğimiz kelimeler ne, İşte cümleleri birebir ne kadar anlıyoruz gibi. Orada daha detaylı konuşurum ama bu videonun konusu İngilizce düşünme becerisi üzerineydi birazcık. Ben bunu gayet iyi bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Yani gerçekten bizim beynimizdeki bu dil bölümündeki Bu kütüphanemizi birbirinden öncelikle ayırmalıyız arkadaşlar. Türkçe buradaysa Türkçe burada kalacak. İngilizce buradaysa İngilizce burada kalacak. Yani birbirine bağ kurmayacağız. Yani zaten bizim maruz kalarak, İngilizce sadece içeriğe maruz kalarak edinmeye çalıştığımız ve yapmaya çalıştığımız olay bu. Yani hiçbir şekilde Türkçeden olabildiğince destek almamaya çalışın. Sadece hikayenin akışına kopup sıkılacağınız zaman önemli noktalarda dediğim gibi hani o kısımları böyle Türkçe altyazıyı çevirip birazcık anladıktan sonra geri sarıp aynı yeri İngilizce bir şekilde anladıktan sonra devam edebilirsiniz. Ama bunu da çok sık yapmayın. Hani sadece gerçekten izlemeniz, yani gerçekten anlama, anlamadıysanız ve anlamanız gereken bir yerse yapın. Ben şu anda mesela bunu bile hiç yapmıyorum. Gayet olabildiğince maruz kalıyorum. Anlayamadığım yerde de burayı niye anlamadım falan filan diye kafaya takmıyorum. Takmamamız da lazım. Olabildiğince pozitif bir şekilde. Şu an baktığım zaman rahat bir şekilde içeriği tüketir hale geldim. Yani şu anlık artık zor kısımları ufak ufak atlattık. Kolay kısımlardayız. Maruz kalarak devam edeceğiz ve bu işin sonunda gerçekten güzel bir şekilde dile edineceğimizi düşünüyorum. Siz de lütfen kendi dil edinim sürecinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz herhangi bir şeyi de yorumlarda sormayı unutmayın. Edinime devam.